Üçüncü Dünya Savaşı nasıl başlar bilmiyorum ama sen yayın açınca bitecek, onu biliyorum. Üçüncü Dünya Savaşı nasıl başlar? Ben sana hemen onun özetini geçeyim. Şimdi şöyle bir söylem var. Normalde İsrail'in hedefi Hamaney'miş. İran dini lideri. Aslında Hamaney'i indirmek istiyorlarmış. Planları da bu yöndeymiş. Ama bu plan içerisinde vazgeçmişler. Sebebi de şu: Nasrallah'ı indirmek için daha net bir fırsat bulmuşlar. Daha net fırsatı buldukları anda da Nasrallah'ı indirmişler. Mantıklı da aslında. Önce İsrail'in çevresini, şey İran'ın çevresini güçsüzleştirip ondan sonra en son süreci bırakmak mantıklı. Çünkü İsrail'in iki bundan iki hafta önce, yani on beş on altı gün önce hatta, İsrail'in çok önemli bir hedefin imha edilmesi yönünde bir operasyon içinde olduğu ve bununla alakalı onay verildiği ile alakalı haberler çıktı. Şimdi koskoca İsrail'in haberlerini sen nereden takip ediyorsun da biliyorsunuz diyebilirsiniz. Şöyle bir durum var abi. A B D medyası İsrail içerisindeki kaynaklarından çok fazla haber sızdırıyor. Bununla alakalı dün geceki yayında da takip ettik hatırlıyorsanız. İsrail medyasından bazı isimler bu duruma çok tepki gösterdiler. Ee, ve Netanyahu da bununla, buna paralel olarak bakanlarına talimat verdi. Kesinlikle herhangi bir şekilde açıklama yapmayacaksınız diye. Bu açıklamayı yaptıkları için biz de şunu tahmin ediyoruz. Amerika medyası İsrail'deki kaynakları üzerinden haber sızdırıyor. Belki gerginlik düşsün diye, belki önlem alsınlar da büyük çaplı bir savaş olmasın diye. Buna paralel olarak İsrail'in iki hafta önce çok önemli bir hedefi vuracağıyla alakalı bir onay verdiğini biz oradaki medyadan öğreniyoruz. Sonra bundan vazgeçtiler. Vazgeçmiş oldukları hedefin Hamaney olduğu tahmin ediliyor. Netanyahu'nun dünkü açıklamalarından da biz bunu görüyoruz. Direkt Hamaney'i indirmek yerine İsrail halkına seslendi. Şey, İran halkına seslendi. Dedi ki İran halkı, biz senin yanındayız. Biz seninleyiz. Senin başındaki kişinin bizimle ters düşmesi önemli değil. Biz sizle dostuz. Çok yakında Persler dedi bu arada. Hani Far- Persler olarak hitap etti Netanyahu. Perslerin özgürce yaşayacağı günler çok yakında gelecek. Bunu sağlayacağız dedi. Nasrallah'ı indirmeleri aslında Hamaney'e gidecekleri sürecin ilk başı. Çünkü İsrail'in çok net bir mesajı var. Bu operasyonlarımız bitmeden durmayacağız. Bu süreç bitmeden biz durmayacağız. Direkt doğrudan İran'ı hedef alacaklarını düşünüyorum ben Lübnan'ın güneyi bittikten sonra. Lübnan'ın güneyi önemli burada. Lübnan'ın kuzeyiyle çok işleri yok. Çünkü orada Katolikler var, Ortodokslar var. Efendime söyleyeyim çeşitli Hristiyan mezheplerinden birçok insan var. Ve Hristiyanlar için önemli olan çok fazla e, tarihi yapı var Lübnan'ın kuzeyinde. Bu sebepten ötürü buralara çok girecekleri düşünülmüyor. <coughs> Tüm bunlara paralel olarak A B D'nin Orta Doğu'daki askerlerini arttırmış olması, Pentagon'un açıklamasıyla A B D'nin Orta Doğu'daki üslerini güçlendirmiş olması bize İran'a yönelik ciddi bir operasyonun olacağını gösteriyor. Çünkü Amerika'dan direkt net bir şekilde bir açıklama var. Diyorlar ki İran tarafından İsrail'e herhangi bir saldırı gelirse İran'ı vururuz. Yani çok net, hiç lamıcımı yok. İran tarafından İsrail'e yönelik herhangi bir saldırı gelirse vururuz. E çünkü şu anda İran'ın her yeri, İran'ın her yeri Amerika Birleşik Devletleri'nin ya savaş gemileriyle ya askeri üsleriyle ya da çeşitli uydu devletleriyle çevrilmiş durumda. Şu an İran'ın nefes alıp adım atabileceği yer yok.
Kıbrıs açıklarında e, ve İsrail yakınlarında savaş gemileri. Körfez'de savaş gemileri. Alt tarafta Suudi Arabistan'ın alt tarafında savaş gemileri. İşte Türkiye'den tut Irak'a kadar birçok noktada askeri üsleri. E, bir yandan İsrail zaten. Bu sebepten ötürü hani çok hareket edebileceğini ben düşünmüyorum İran'ın. Bu İran'ın elitçiliği de bundan bu arada. Kafasını kaldırsalar, ufacık bir şey yapsalar Amerika'dan, yani öncelikle şunu söylemeleri lazım. Selamünaleyküm Amerika, aleykümselam. Bizim sizinle aranız, aramız iyi değil biliyorsun. Ama İsrail bize böyle böyle bir şey yaptı. Karizmamızı çizdi. Uluslararası anlaşmalar kapsamında biz bize saldırmış oldukları kadar onlara tepki vereceğiz. Haberin olsun. Tamam mı? Tamam moruk. Bokunu çıkarmayın. İran gidiyor İsrail'e, ya işte İsrail dışındaki üslerinden birini vuruyor, ya İsrail içerisindeki askeri üslerinden bir tanesini vuruyor. Amerika'da diyor ki okey moruk, tamam, bu kadar bitti. İsrail'in de e, aşama aşama yavaş gitmesi ve hedefli bir şekilde gitmesinin sebebi bu. Tabii ki Amerika çıkıp da İsrail'i vurmayacak ama şunu diyebilir. Ya evladı ne yapıyorsun ya? Uluslararası kamuoyunda bir desteğin var. Bokunu çıkarma. Hani bizim bu bölgedeki en büyük üssümüz sensin. Hani adamın canını sıkma. Yani mesaj o aslında. Yani çünkü İsrail bir ülkeden çok Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ve İran üzerindeki etkili olan en önemli üssü. Yani bunu unutmamak lazım. Yani evet, İsrail bir ülke. İsrail bir toprak parçası. İsrail din temelli bir devlet. İsrail Tevrat'ta yazmış olan vaat edilen toprakları ele geçirip dünyanın sonunun geldiğini, dünyanın sonunun geldiğini değil de dünyanın sonunun nasıl geleceğini temellendirmiş olduğu dini kitabına göre hareket ediyor. Bunun için vaat edilmiş topraklar dediğimiz Orta Doğu bölgesi ve Bereketli Hilal dediğimiz bölgeyi ele geçirmek diyor. Şu anda da Amerika'nın en önemli lobisi genelde bu evangelist dediğimiz toplulukların elinde. Şimdi şeye girmek istemiyorum. Komplo teorilerine girmek istemiyorum. Ama İsrail toprakları içerisinde doyum noktasına ulaştı. Artık İran ve Amerika üzerinde daha fazla, İran ve Rusya üzerinde daha fazla etkili olabilmek adına topraklarını genişletmek zorunda. Batı Şeria'yı, Gazze'yi, Lübnan'ı, hatta Suriye'nin belli bir kısmını, hatta Golan Tepelerini, hatta Ürdün'ün bir kısmını, buraları ele geçirmek zorunda ve artık doyum noktasını biraz daha genişletmek durumunda. Ben bu operasyonların daha çok bunlarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü bana göre Hamas tıpkı İsrail'in nükleer başlıkları gibi, tıpkı İsrail'in tankları gibi, İsrail'in hava, savaş uçakları gibi Hamas da İsrail'in yıllarca istihbarat ağı oluşturduğu, beslediği, güçlendirdiği, toplum içinde etkisini arttırmasını sağladığı bir kitlesel imha silahıydı. Ve Netanyahu iktidarı, Ben Gvir Galantlı, işte bütün o işte Hararili bilmem neli, bu Netanyahu iktidarı bir anlamda geleceği tehlikeye girmişti. Çünkü İsrail'de sosyal demokratlar geldi belli bir süre, başaramadılar. Tekrar Netanyahu geldi. Netanyahu ikinci döneminde geldikten sonra bu saldırgan politikalarını arttırdı ve en sonunda e, bu iktidarını süresiz ve devamlı bir hale getirebilmek adına en etkin kitle imha silahı olan Hamas'ı devreye soktu. Çünkü Hamas'ın ortada hiçbir şey yokken paramotorlarla İsrail'e girip orada insanları, masum insanları öldürüp bir de onları kaçırıp esir almasının mantıklı hiçbir açıklaması yok benim gözümde. Gerçekten yok yani. Çünkü ee, ortada hiçbir şey yoktu o süre içerisinde. Geçen sene Ekim'de. Siyasal İslam hurafeleri değil mi bu söylentiler? Evangelistler falan. Ya siyasal İslamcılar da bunu kullanıyor tabii ki, katılıyorum sana bu konuda. Ama evangelizmin bir gerçek olduğunu, evangelizmin İsrail üstünlüğünü kabul eden Hristiyan mezhebi olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nde otuz beş milyon evangelist olduğunu ve bunların çok önemli kısmının ciddi miktarda elinde para bulundurup ciddi anlamda senatörler çıkarttığını da biliyoruz açıkçası. Yani o da karşımızda. Şimdi bunu siyasal İslamcılar söylüyor diye tamamen de yok sayamayız açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi yanlış olabilir düşüncem. Sevgili kapitalismus muydu neydi arkadaşımız biraz önce. Şimdi benim yanlış olduğumu söyleyebilirsin. Üzerine konuşuruz. Kontrol ettikleri coğrafya şurası. Şu anda Lübnan'a doğru hareket ediyorlar. Lübnan'ı aldıklarını düşünelim. Daha sonrasında e, Suriye'nin kuzeyine kontrol ettikleri bir Kürt devleti koyalım. Y P G temelli. Bu toprakları ele geçirmelerine gerek yok. Bu topraktaki, bu topraklardaki yönetimi kontrol etmeleri onlar için yeterli. Hani orada çünkü dini kitapta şey yazmıyor. Bunların hepsinin e, yönetimi sizin elinizde olsun. Ben İsrail'e sınır komşusu olmak isterim bu arada. E ondan sonra kafana yersin füzeyi burada. Anlatacağım, bekle sana şimdi. Buradaki Esad yönetimini devirdiklerini düşünelim ve buraya kendi istedikleri bir yönetimi getirsinler. Suriye'yi kontrol altına aldılar demek tamamen. E geriye ne kalıyor? Irak ve İran'ın belli bir kısmı. E şeyi de açayım şimdi size. <coughs> Bahsedilen haritayı da açayım size. Bahsedilen haritayı da açayım şimdi size. Buna yakın bir harita. Şimdi geriye Mısır'ın bir kısmı, Suudi Arabistan, Kuveyt, Irak, Türkiye ve İran'ın bir kısmı kalıyor geriye. Şimdi İran'da devrimi yapsalar, Hamaney yerine Batı destekçisi bir Pers kökenli birini getirseler, geriye kalan Ürdün ve Suudi Arabistan'ın belli bir kısmı oluyor. Şimdi İsrail'in Türkiye hariç olan bölgeyi söylüyorum sana. Hatta Türkiye, İran ve Suudi Arabistan'ı çıkaralım, tamam mı? Ee, Türkiye, İran ve Suudi Arabistan'ı çıkaralım. Burası e, en önemli olan devletler buradaki. Suriye kalıyor. Parçalanmış, bölük pörçük olmuş Suriye. Açlıktan, sefaletten ölen bir Lübnan kalıyor ve Ürdün kalıyor geriye. Şimdi bana bunu nasıl kontrol edemezler? Bunu söyleyebilir misin? Bunları, buraları elde edememelerinin belli bir imkanı var mı sence ki? Çünkü Irak'ı şu an kontrol ediyorlar. Irak'taki yönetim de Amerika'nın oraya yerleştirmiş olduğu bir yönetim. Aslında baktığında İran neredeyse çok ciddi bir kısmını kontrol ediyorlar şu anda. Yani Ürdün'e Mürdün'e tek atarlar tabii ki. Zaten Ürdün bu arada e, hani hava sahasında Amerika'nın istemediği herhangi bir şey olduğunda anında bunu indiririz diyen bir devlet. Yani Ürdün böyle bir yer bu arada. Hani orası da çok zor değil. Şimdi Seferi, sevgili Seferi, sen diyorsun ki İsrail bize sınır komşusu olsun. İsrail sence bize sınır komşusu mu olsun? Harbi bunu hani boş milliyetçilik naraları atıp konuşmuyorum yani. Tamamen hepsini bir kenara bırakıyorum. Harbiden boş milliyetçilik naraları atmayacağım. Burada kurmuş olacakları piyon bir Y P G devleti demek, buraları zaten elde etmeleri demek.
Anlatabiliyor muyum? Bak iki artı iki eşittir bir muhabbeti. Kuzey Kürdistan, Güney Kürdistan, Doğu Kürdistan, Batı Kürdistan. Batı Kürdistan Suriye, Doğu Kürdistan İran ve Irak, Kuzey Kürdistan Türkiye'deki Güneydoğu Anadolu, Güney Kürdistan'da aa buralar. Burası böyle. iki artı iki bir muhabbetini şimdi anlamışsındır umarım. Ve sen bu yayılmacı ve dini temelli hareket eden devleti diyorsun ki gelsin bize komşu olsun. Bilsem ki Türkiye, Azerbaycan ve İsrail arasında böyle tamamen sekülerliğe dayanan siyasal İslam karşıtı e, işte bir pakt olacak. Sana yemin ederim gel, gidelim destekleyelim onu. Netanyahu iktidarının böyle bir amacı yok ki. Yani Netanyahu iktidarının bir amacı var. Kırmızı ile çizilmiş olan toprakları bir şekilde ele geçirmek. Ele geçiremiyorlarsa kontrolünü sağlamak. Yani hani adam şunu saymıyor. Ya biz bunlarla iyi geçinelim. Ee, biz bunlarla iyi geçinirsek e, bu toprakları da dolaylı olarak kontrol ederiz ya da istemediğimiz bir şey kolay kolay olmaz. Yani öyle bir durum da yok ki abi. Bak Malatya'nın yarısı gitmiş, bizim kayısı bahçesi koyayım, bak şimdi fark ettim. Bizim kayısı bahçesi sınırlar içinde kalıyor. Merkezdeki ev sınır dışında kalıyor. Bu nasıl bir şey lan böyle? Bizim Elazığ'daki ev de gidiyor tabii. Orası Elaziz'dir zaten. Hani iki artı bir, iki artı iki eşittir birciler. Oraya Elaziz der. iki artı iki birciler, bir de besleme eşeği der. Bunu böyle bu arada. Onu da söyleyeyim. Ha, tabii böyle bir şey mümkünatı yok. Hani iktidarı çok eleştiririm biliyorsunuz ama e, aynı fikirde olduğum bir konu var iktidarla. İsrail'i olabildiğince Türkiye sınırlarından uzak tutmamız lazım. Yani İsrail'in olabildiğince Türkiye sınırlarından uzakta olması lazım. Uzakta olsun, dostumuz olsun. Uzakta olsun, aramız iyi olsun. Öyle İspanya'da öyle arya ama. Yani İspanya özerk federatif devlet yapısını çok iyi anlamda oturtmuş ve bunu iyi kötü bir şekilde uygulayan bir devlet. Yani Türkiye'nin dinamiklerini anlamaz. Yani onlar sanıyor ki İspanya'daki Katalanlarla Türkiye'deki Kürtler aynı konumda. Yani onların öyle bir fikri var. Öyle değil ama. Yani burada İspanya'nın şu an mevcut krallığı Katalonya devletini yıllar içerisinde çeşitli katliamlara uğratıp burada onların sayıca azalıp kendilerinin çoğalmasını sağladıkları bir siyaset var. Türkiye'de öyle değil. Yani Türkiye'de öyle değil. Yani İspanya'nın tarihine baktığında Kastilya'dan tut e, önceki sürece kadar bir anlamda başka bir yerden gelip buraları ele geçirme durumu görüyoruz. Yani Türkiye'de öyle değil. Yani Kürt, Türkiye'deki ayrılıkçı Kürtler dört bin yıldır bu coğrafyada olduklarını iddia ediyorlar. Medlerden tut, efendime söyleyeyim tarihteki birçok Pers imparatorluğunda etkin güç olduklarını söylüyorlar, iddia ediyorlar. Ve daha sonrasında Türklerin binli yıllarda gelip burada kendilerini baskılayıp zaman içerisinde Türkleştirmeye çalıştıklarını iddia ediyorlar. Burada böyle bir durum yok. Yani buradaki Katalan yapısı tarihsel birçok kaynakta, sadece şeyde değil. Yani sadece e, İspanya'nın ya da Katalonya'nın kaynaklarında değil. Osmanlı Devleti'nin tarihine bakıyorsun. Osmanlı-Katalonya ilişkileri var. İki devlet arasında birçok noktada ticaretler yapılmış. Ama hiçbir devletin e, kaynağında şeyi göremiyorsun. Ya işte burada bir Kürt devleti vardı. E, o Kürt devleti işte mesela atıyorum e, şeyle, Sırp krallığıyla şey yaptı, ticaret yaptı. Böyle bir şey hiç göremezsin. Yani ben göremedim en azından. Yani evet, çeşitli devletler içerisinde içerisinde Amedi, Amedya, işte Kürt kelimesi olan bazı coğrafi bölge isimleri var. Bunları da çok fazla görüyoruz orada. Ama yani adamlar öyle bir iki artı iki bir ışığında öyle bir tarihler uyduruyorlar ki yani ben ne şeyini ne yani ne anlatmaya çalıştıklarını anlamıyorum bazen. Gerçekten yani. Evet, okudum Arya. Okudum dostum. Bunlar Süryanilerin tarihini çalıyor. Ya bu da açıkçası yani biraz bana Türk milliyetçisi argümanı geliyor. Altı boş argüman geliyor açıkçası. İşte Amide'ye Ermenice'de diyen var. İşte Süryanice'de diyen var. Ama onların iç içe geçtiğini veya geçmediğini bilemeyiz yani. Doğru düzgün bir devlet yazımı olmadığı için, doğru düzgün bir e, kaynak yazımı olmadığı için yani enteresan uydurma tarihler görüyoruz sonradan. Yani şimdi ben bölgeye giden birisi olarak, bölgeye de gezmiş birisi olarak söylüyorum sana. Hani bölgede bu insanlar uzun zamanlı bir kökenlerinin olduğunu, dillerinin olduğunu söylüyorlar. Ama bundan yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce yani doğru düzgün yoktu böyle bir şey. Şimdi yirmi beş yıl içerisinde biz bu kadar araştırma yaptık da mı bu yirmi beş yıl içerisinde ortaya çıktı? Açıkçası anlamış değilim. Yani yayınımızın konusu Kürt tarihi değil. O yüzden chat'i yine Türk-Kürt kavgasına sokmayacağım. Onu da söyleyeyim size. Ya bir insan kendisine ben makarnayım diyorsa onun kendisine uygun görmüş olduğu makarna kimliğine saygı duyup ona makarna diye hitap etmemiz gerekiyor. O yüzden o insan kendisine ben buyum diyorsa hani biz sen hayır o değilsin deme gibi bir şeyimiz yok. Çünkü hani ne kadar ulus devlet sürecine girmiş olsak da artık dünyada bütün ırklar, bütün kökenler birbirine girmiş durumda. Ee, kimse ben saf Sırpım diyemez ya da saf Rusum diyemez mesela. Mümkün değil böyle bir şey. Ee, o sebepten ötürü ırksal bağlantı değil de kültürel bir bağlantı konuşmamız gerekiyor. Ya da söylemsel. Yani ben mesela beş yüz yıldır Malatya'da benim ailem. Hiç hareket bile etmemişler yerlerinden. Yani en fazla Battal Gazi'den Hekimhan'a gitmişler bir dönem. Sonra tekrar Battal Gazi'ye gelmişler. O bile nüfusta bir katakulli yapıp bir arazi işi falan olabilir bu arada. Yani full Battal Gazi'deler adamlar. Hani ben eğer kendime, yani ben eğer bir gün Almanya'ya gidersem, Almanya'da yaşamaya başlarsam ve ben kendime ben Almanım dersem eğer, benim oturup da beş yüz altı yüz yıldır Battal Gazili bir sülalem olduğu bilgisi burada boşa düşüyor. Yani ben kendimi Alman görüyorum kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü atıyorum oraya vergi ödemişim, orada yaşamışım, oranın kültürünü kabullenmişim. Akşamları işten çıkınca iki tane ellilik bira bir de sosisli çakıyorum yanına. Yani eğer ben böyle düşünüyorsam, buna inanıyorsam sen bana sabaha kadar Türk de yani çok bir anlamı yok benim için. Beyrut'ta El Sirat kanalının genel merkezini vurmuşlar. Abo, bu Hizbullahçı yayın organı mı bu? El Sirat. Arkadaş.
Tel Aviv'in kuzeydoğusuna Hizbullah füzesi düşmüş. Kardeşim adam Türkiye'ye girebilir mi? Türkiye ile hiçbir sorunu yok. <clears throat> Türkiye NATO ülkesidir. NATO arasında kıymetli yerdedir. Dün iki saat falan bu konuyu konuştuk ya Burak'cığım. Yayının başında da yaklaşık bir, bir buçuk saat konuştuk. Yuhu, yeni Arap kardeşlerimiz geliyor. Lübnan'ın tamamı Arap değil ya. Lübnan çok karışık. İçinde e, Pers de var, Arap da var, e, Türkmen de var, Kürt de var belli bir kısım. Karışık yani. Onu da anlattım. YouTube'da videosu var. Kardeşim biz bunları bin dokuz yüz yirmi üç yılında yazdığımız köşe yazısında hepsini anlattık biz bunların. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakalım neler olmuş. Ee, İsrail ordu sözcüsü konuşuyordu biz bu konuşmayı dinlerken. Ee, Hagari. Ee, videosunu da izlettim size. Sol altta takip edenler görmüştür. Takip etmeyenler varsa Twitter'da çeşitli sayfalar paylaşıyor zaten. Aa bak detay videolar burada. Bunu izlemiştik zaten. Aa yok lan, bunu izlemedik buralarını. Efendim diyor ya.
באמת.
Karışık Emir Timur. Anayasası da karışık. Ne biçim uzun lan bu? İsrail Savunma Kuvvetleri salı sabah erken saatlerde Güney Lübnan'da resmi olarak kara operasyonlarını başlattıklarını duyurdu. İsrail ordusu şimdi savaşın başlangıcından bu yana özel kuvvetlerle yetmişten fazla küçük baskın düzenlediğini ve çok sayıda Hizbullah mevzisini, tünelini ve Hizbullah tarafından İsrail'e saldırmak için potansiyel olarak kullanılabilecek silahları imha ettiğini açıklıyor. İsrail ordusuna göre e, askerler sessiz bir şekilde, sessizce Güney Lübnan'daki yaklaşık bin Hizbullah bölgesine ulaştı.
כן, אחי, יש כאן מלא.
Bunlardan bazıları terör grubu diye adlandırıyorlar onlar. Terör grubunun silah depoladığı tüneller ve sığınaklar da dahil olmak üzere sınır çitinden birkaç kilometre uzaktaydı. İsrail ordusu sitelerin hem Lübnan köylerinin içinde hem de ormanlık alanlarda bulunduğunu söyledi. Baskınlar İsrail ordusunun Hizbullah'ın e, seçkin Rıdvan kuvvetini sınır bölgesinden geri püskürtmeyi başardığını ve İsrail komandolarının neredeyse hiç fark edilmeden, tespit edilmeden Lübnan'a girmesini sağladığını söylemesinin ardından yaşandı. Baskınların hiçbirinde Hizbullah militanlarıyla doğrudan bir çatışma yaşanmadı.
İsrail ordusunun değerlendirme, değerlendirmelerine göre Hamas'ın yedi Ekim'deki saldırısından sonraki günlerde yaklaşık iki bin dört yüz e, Rıdvan grubu üyesi ve Rıdvan tarafından eğitilen beş yüz Filistinli İslami Cihat teröristi diyor İsrail ordusunun tanımı bu. İsrail'e saldırmak için Lübnan'ın güneyindeki köylerinde bekliyordu. İsrail ordusunun Kuzey Komutanlığı Lübnan'dan bir e, işgal bekliyordu ve savunmasını güçlendirdi. Takip eden Lübnan tarafından bir saldırı bekliyordu ve savunmasını güçlendirdi. Takip eden haftalarda Hizbullah ajanlarına ve sınır boyunca bulunan bölgelere çok sayıda saldırılar düzenlendi ve e, binlerce Rıdvan teröristinin birkaç kilometre geri çekilmesine neden oldular. Geri çekilmesini sağladılar. Orduya göre savaş mühendisleri de dahil olmak üzere İsrail ordusunun komandolarının gerçekleştirdiği baskınlar bazen üç ile dört gün arasında sürdü. Toplamda e, iki yüz gecelik, yani iki yüz gün, iki yüz günün gecesinde operasyon gerçekleştirilmiş. Ordu gazetecilere saldırı tüfekleri, makineli tüfekler, patlayıcı cihazlar, mayınlar, havan topları, komandolar tarafından Hizbullah tünelleri ve sığınaklarından ele geçirilen telsizler gibi ekipmanlar da dahil olmak üzere düzinelerce e, silah göstermiş, sergilemiş bunları. Askeri yetkililer ele geçirilen silahların Hizbullah bölgelerinde bulunanlarının yüzde birinden daha az olduğunu söylemiş. Pratik olarak askerlerin zorlu arazide düzinelerce ağır silahı ülkeye getirmesi, geri getirmesi zordu. Ancak bazı askerler bu zorluğu üstlenerek geri getirdiler. İsrail ordusu komando operasyonlarının başarılı olmasına rağmen İsrail'in savaş hedeflerine yeni bir ekleme olan kuzeyde yerinden edilmiş bölge sakinlerini evlerine geri döndürme hedefine ulaşabilmek için bu yapmış oldukları operasyonların yeterli olmadığını tespit etti. Bu nedenle İsrail ordusu Hizbullah'ın sınır bölgesinde altyapısını yıkmak amacıyla Güney Lübnan'da sınırlı yerel ve hedefli baskınlar olarak tanımladığı bir şeyi başla, operasyonu başlattı ve bu bir tümen tarafından gerçekleştirilmiş. Operasyon komando baskınlarıyla aynı hedeflere sahip ancak şimdi ordu faaliyetlerinde e, faaliyetlerinden daha az sessiz bir şekilde gerçekleştiriliyor. Normalde sessizce hareket eden küçük kuvvetler tarafından gerçekleştirilemeyen tünel ağları ve diğer yerleri yok edebilme ihtimali varmış İsrail ordusunun. Ee, Daha önce İsrail ordusu askerler çekildikten sonra baskın yapılan Hizbullah bölgelerini havadan vuruyordu. Askeri yetkililer saldırının mümkün olduğunca kısa sürmesini, hatta sadece birkaç hafta sürmesini hedeflediklerini söylemişler. İsrail ordusunun Güney Lübnan'da kalma niyeti yok. Ancak bunun yerine terör grubuna karşı kara operasyonunun ardından sınırdaki savunmasını ve gözetimini güçlendirmeyi ve Hizbullah'ın bölgeye geri dönmemesini sağlayacak bir düzen kurmayı planlıyormuş. İsrail ordusunun açıklaması bu arkadaşlar. Uzun uzun bir şekilde yazmışlar. Bilginiz olsun. Yerseniz ona size bırakıyorum.
بقوتها الاقتصادية على بلدان كبرى مثل.
Bu ne ya? Bu Meksika haberi galiba, başka bir şey. Tamam, bu da bu açıklamaların parçaları galiba. E, Hizbullah da liderlik için Nasrallah'ın cenaze töreninden sonra karar verecekmiş. Ya da o cenaze töreninde toplanma sırasında. Yeni açıklama geldi. İsrail ordusu durum değerlendirmesine göre kuzey kesimdeki operasyonel görevler için dört, dört yedek tugayın ve ilave kuvvetlerin seferber edilmesine karar verdi. Bu kişilerin askere alınması terör örgütü Hizbullah'a karşı mücadele çabalarının sürdürülmesine ve kuzeyde yaşayanların evlerine güvenli bir şekilde dönmesi de dahil olmak üzere savaşın hedeflerine ulaşılmasına olanak tanıyacak demişler açıklamada ek olarak. Hizbullah ne demiş? Mücahitlerimize, onların kararlılığına ve Güney Lübnan'da bir kara harekatı durumunda İsrail düşmanıyla karşı karşıya gelmelerine güveniyoruz. Kara operasyonunda mücahitlerimize güveniyoruz demişler.